Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz polyester makrome ipiyle hazırladığım torba çantanın yapılışını anlatıyor olacağım. Çantamız inanılmaz kolay. Anlar halinde bir parça örüyoruz. Daha sonrasında onu katlayarak bu şekilde çanta formunu veriyoruz. İç kısmını göstermek istiyorum. Bakın o kadar güzel, geniş bir çanta oldu ki dilerseniz plajda, dilerseniz günlük hayatta da kullanabileceğiniz bir çanta oldu. İç kısmına şöyle iplerimi yerleştirdim ki kalıbını görün diye şöyle de göstermek istiyorum. Örgüye yeni başlayanların bile kolaylıkla yapabileceği bir çanta modeli oldu. Bu çantada şöyle iç kısmını boşaltıp bitmiş halinin ölçülerinden bahsedeyim. Bitmiş halinin ölçülerini vereceğim ama burada kalıp olarak şöyle hemen göstereceğim. Bakın pileli bir çanta olduğu için artık şöyle bir ölçü vereceğim. Bakın olabildiğince zaten parçalarımın ölçülerini ördükçe sizinle videoda paylaşıyorum. Şöyle bitmiş halinin ölçülerini de hemen bahsedeyim. Bakın boy olarak şöyle bakacağız. 28 santim. Şöyle en olarak bakın yan kenar dahil şu şekilde baktığımızda dediğim gibi pileli bir çanta olduğu için bitmiş halinin ölçüsünü almak biraz zor. Şu şekilde baktığımızda da 42 santimlik bir eni olmuş oldu. Ama dediğim gibi iç kısmı gayet güzel, derin, geniş bir çanta oldu. İsterseniz günlük hayatta, isterseniz plajda kullanabileceğiniz bir çanta modeli. Ağız kısmına bir tane çıt çıt dikip o şekilde de kullanabilirsiniz. Bu çanta için polyester makrome ipi kullandım. Dediğim gibi iki yumak bu şekilde ipim vardı. Bakın ipin etiket bilgilerinden zaten bahsediyorum. 250 gram 60 metrelik ipim vardı. 2 yumak bu şekilde ipimden çok az artmış oldu bile. Yani bu çanta modeline ip fazla gidiyor. Bunu baştan söylemek istiyorum. Kullanmış olduğum ipi ve askıyı açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Tıklayarak oradan güvenle satın alabilirsiniz. Evet, videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Tıklayarak beni oradan takip edebilir, yaptıklarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi çantamızın yapılışına geçelim. İlk olarak ipimden ve malzemelerimden bahsetmek istiyorum. Bu çanta modeli için bu şekilde polyester makrome ipi kullanacağım. İpimin markası Spaghetti Yarn olarak geçiyor. İpimin etiket bilgilerine baktığımızda ise şu şekilde 250 gram 60 metre 2 milim kalınlığında bu şekilde polyester makrome ipi kullanacağım. İpime uygun olarak da 4 milimli tığımı kullanıyorum. Ve bu şekilde çantamın askısında ahşap halkalar kullanacağım. Askı olarak dediğim gibi. Hemen bunların da santim ölçülerinden bahsedeyim.
Şöyle çapından siz de ona göre bakarsınız. Bu şekilde baktığımızda şöyle 19 santim uzunluğunda çapı bulunan bir askı kullanıyorum. Askılarımın markası da yine Spagetti Yarn markasına ait. Şimdi ilk olarak zincir çekerek başlıyoruz. Ben çantamın büyük parçasını ördüğüm için size anlatabilmek için şöyle farklı bir ipte anlatacağım. Eğer benimle aynı ölçüde yapmak isterseniz şimdi en başından şöyle örmüş olduğum parçamın ölçüsünden bahsedeyim. Siz de ona göre yaparsınız. Bakın burada zincir çekerek başlayacağız. Benim zincir sayım 80 tane zincir ile başladım. 80 zincirin üzerine ikili trabzanlarımı ördüğümde bakın şöyle baktığımda parçamın eni 50 santim. Boy olarak da hemen şöyle santim ölçüsü vereyim. Kaç santim ördüm. Şu şekilde baktığımızda 64 santim uzunluğunda da bir boy örmüş oldum. Eğer bu ölçü sizin için yeterliyse siz de bu ölçüyü kullanabilirsiniz. Parçamızı bu şekilde ikiye katlayıp şöyle pilelerini verip daha sonrası yan kenarları, ağız kısmını bu şekilde bir çantamızı örmüş olacağız. Ölçünüzü böyle ikiye katlayıp bu şekilde de alabilirsiniz. Dediğim gibi benim ölçülerim böyle. Şimdi ben size anlatabilmek için küçük bir parçada anlatacağım. Zaten olabildiğince basit. 80 tane zincirimi çektim. Siz de ipinize, tığınıza göre zincir sayınızı belirleyebilir. Boyutunu ona göre ayarlayabilirsiniz. Zincirlerimizi çektikten sonra tığımın üstüne ipimi doladım. 2 tane zincirimi atlıyorum. 3. zincirin içerisine bir tane ikili trabzanımı ördüm. Tığıma doladım. Yandaki zincirin içerisine battım. Bir tane ikili trabzan doladım. Yanındaki zincirin içerisine batıyorum. Bir tane ikili trabzanımı ördüm. Tığıma doladım. Yandaki zincirin içerisine battım. Bir tane ikili trabzan. Yanına geçiyorum. Bir tane ikili trabzan. Bakın olabildiğince basit dediğim gibi ikili trabzanlar halinde sıra sonuna kadar her bir zincirimize birer defa batıyoruz. Burada önemli olan kenar noktalarını düzgünce çıkabilmek. Yani hemen bakın sıra sonuna kadar gelip göstermek istiyorum. Çünkü bunu Instagram'da paylaştığımda kenarların nasıl bu kadar düzgün çıkabiliyoruz bu soruluyordu. Bunda genelde örgüye yeni başlayanlar sıranın sonunu ve başını karıştırıp böyle içeriye doğru ya çıkıntılık yapıp ya dışarıya doğru arttırma yapılıyor. O yüzden burayı detaylıca göstermek istiyorum. Bakın son zincirin içerisine battıktan sonra iki tane zincir örgümü çeviriyorum. Tığıma doladım. Bakın zincirinizin dibini karıştırıyorsanız şöyle zinciri dik tutun. Bakın dibi burası. Ben dibine batmıyorum. Bu zincirimi bir trabzan olarak kabul ediyorum. Yanındaki trabzanın tepesine batıyorum.
Bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Bakın burası önemli. Zincirin dibine batmadım. Şöyle yakında göstereyim. Kenar düzgün durabilmesi için dibine batmıyorum. Yanındaki trabzana battım. Yanına geçtim. Bir tane ikili trabzan. Tığıma doladım. Yanına geçiyorum. Bir tane ikili trabzan. Her bir trabzanın tepesine birer defa batıyorum. Trabzanlarımı örüyorum. Sıra sonunu da hemen göstermek istiyorum. Bakın şöyle tepesine, tam tepesine batıp trabzanımızı örüyoruz. İkili trabzanlar halinde örüyoruz. Dediğim gibi burada farklı bir şey yok. Şimdi aynı şeyleri tekrar etmeyeyim. O yüzden şöyle sıra sonunu hemen göstereyim. Kenarlar dediğim gibi önemli. Bakın sıra sonuna geldiğimizde. Şimdi burada zincir dönüşümüz var ve trabzan tepesi var. Şu zincir dönüşünün tepesine batıyorum. Bir tane ikili trabzanımı ördüm. Bakın kenar noktasına. Zincirin tepesine battıktan sonra iki zincir örgümü çeviriyorum. Yine her bir trabzanın tepesine birer defa batıyorum. Bakın yine zincirin dibine batmadım. Yanındaki trabzandan başladım. Burası önemli. Sıranın sonuna ve başına dikkat ederseniz sorunsuz bir şekilde düzgün bir parça elde edersiniz. Şimdi sıra sonunu tekrar göstermek için bu aradaki trabzanları hızlıca örüyorum. Son noktaya kadar geldim. Bakın sıra sondaki zincirin de tepesine şu şekilde batıp bir tane ikili trabzanımı ördüm ve bu şekilde sıramı tamamlamış oldum. Bakın kenar noktası gayet güzel, düzgün bir şekilde çıkmış olduk. Sıra sonundaki zincirin tepesine batmayı unutmuyoruz. Sıranın sonuna tekrar bu şekilde döndüğümüzde yine zincir tepesine denk geliyor. Dibine batmıyoruz başlarken. Hemen tekrar göstereyim. İki zincir örgümü çevirdim, doladım. Dibine değil yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Bu şekilde her birinin tepesine birer defa batıp sıramızı tamamlıyoruz. Dediğim gibi parçamın ölçülerinden de bahsettim. Çantamızı istediğimiz boyuta gelene kadar bakın dümdüz bu şekilde ikili trabzanlar halinde ördüm. Çantamın boyutunu şu şekilde belirledim. İkiye katladığımda dediğim gibi şuraları pile yapacağım. O şekilde belirledim. Siz biraz daha büyük örmek istiyorsanız ipinizin devamı varsa örebilirsiniz. Benim iki yumak ipim vardı. Şimdi kenar noktalarına ve ağız kısmında öreceğim için yumağımı bu şekilde ayarlamış oldum. Şimdi çantamızı istediğimiz boyuta gelene kadar örüp tamamlayalım. Yan kenarlarını ve ağız kısmını birlikte yapacağız. Çantamızı gösterdiğim şekilde istediğimiz boyuta gelene kadar örüp tamamladıktan sonra şimdi burada ağız kısmının değil şöyle yan kenar noktasına doğru ineceğim. Yani bakın bulunduğum nokta şu an çantamızı ördüğümüz parçayı ikiye katladık. Bakın burası yan kenarı, burası taban noktası, burası ağız kısmı. Taban noktasından şöyle ikiye katlayıp ölçümüzü alıyoruz. Bakın eşleştiriyorum bütün ilmeklerimi. Şöyle taban noktasını belirliyoruz.
Bu şekilde belirledikten sonra bakın ipin olduğu yöne doğru dönüyorum. İlk olarak bu kenar noktasını bir eksiltme yaparak sık iğne halinde öreceğim. Yani bir tane zincirimi çektim bulunduğum noktadan. Hemen yandaki boşluğa batıyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. Yanına geçtim, bir ip çektim. Yanına geçtim, bir ip daha çektim. Tığımda 3 ipim var. Üçünü aynı anda örerek eksiltmemi yaptım. Bakın bir tane sık iğnemi ördüm. Yandaki noktaya battım, ipimi çektim. Yanına geçiyorum, ipimi çekiyorum. 3 ipimi aynı anda örerek eksiltmemi yaptım. Yanına geçtim, bir tane sık iğnemi ördüm. Yanına geçiyorum, ipimi çekiyorum, tığımda tutuyorum. Yanına geçtim, ipimi çektim. 3 ipimi aynı anda örerek eksiltmemi yaptım. Bakın burası kenar noktası dediğim gibi. Buranın biraz toparlanması gerekiyor. O yüzden yan kenarı bu şekilde yapıyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Hemen yanına geçiyorum. Bir tane sık iğne. Yanına geçtim, ipimi çektim. Yanına geçtim, ipimi çektim. Tığımdaki 3 ipimi aynı anda örerek eksiltmemi yaptım. Bir tane sık iğne, yanına geçtim, ipimi çektim, tığımda tuttum. Yanına geçtim, ipimi çektim, tığımda 3 ipim var. Üçünü aynı anda ördüm. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bakın ilk sırası bu şekilde. Bir tane sık iğne, bir tane eksiltme. Şöyle yan tarafına batıp ipimi çekip hepsini tek seferde çıkıyorum. Bir tane sık iğne, bir tane bu şekilde eksiltmemi yapıyorum. Bir sık iğne, bir tane eksiltme. Bir sık iğne, bir tane eksiltme. Bakın toparlanmaya başladı bile. Şimdi bu şekilde sıramızı tamamlayıp arka tarafına, yani arka noktasına kadar aynı mantıkla geliyoruz. Bir sık iğne, bir eksiltme, bir sık iğne, bir eksiltme yaparak sıramızı tamamlayalım. Gösterdiğim şekilde bakın sıra sonuna kadar geldim. Örgümü çeviriyorum. Şimdi çevirdikten sonra bir tane zincirimi çektim. Oluşturduğumuz bu sık iğnelerin hemen bakın ilk olarak dibinden batıyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. Şimdi yanına geçiyorum. Bir ipimi çıkardım. Diğer sık iğnenin tepesine battım. İpimi çıkardım. Tek seferde ördüm. Bu sırada da bir sık iğne, bir eksiltme.
Bir sık iğne, bir eksiltme. Bu şekilde bu sıramızı da örüyoruz. Bir tane sık iğne, bir tane eksiltme. Tepelerinden ipimizi çıkartıp örüyoruz. Bir tane sık iğne, yanına geçiyorum. İpimi çektim, çıkardım. Yanına geçtim, ipimi çektim, çıkardım. 3 ipimi aynı anda örerek sık iğnemi yaptım. Bir sık iğne, bir eksiltme. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Gösterdiğim şekilde ikinci sıranın eksiltmesini de tamamladım. Şimdi bir sıra daha eksiltme yapacağım. Bir tane zincirimi bakın sıra sonunda çektim. Örgümü çevirdim. Yine aynı mantıkla bakın kenar noktasını bir tane öreceğiz. Bir tane eksiltme yapacağız. Hemen dibine battım. Bir sık iğnemi ördüm. Yanına geçtim. İpimi çıkardım. Yanına geçtim. İpimi çıkardım. Tek seferde ördüm. Bir sık iğne, bir tane eksiltme. Bir sık iğne, bir tane eksiltme. Bir sık iğne, bir tane eksiltme. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Gösterdiğim şekilde sırayı tamamladım. Şimdi burada ipimi keseceğim. Burayı daha sonrasında yine ağız kısmını örerken öreceğiz. Şöyle ipimi burada kesiyorum. Aynı şekilde diğer tarafın eksiltmesini de yapacağız. Bakın burası çantamızın yan kenarı. Şimdi aynı şekilde diğer tarafa da başlıyorum. Şöyle ipimi parmağıma doladım. Bir tane zincirimi çektim. İlk olarak ipimizi buraya kenar noktasına şöyle bir sabitliyoruz. İpimi sabitledikten sonra bakın bir tane sık iğnemi yaparak başladım. Şimdi yanına geçtim, ipimi çektim. Yanına geçiyorum, ipimi çıkardım. Üçünü aynı anda örerek eksiltmemi yaptım. Bir tane sık iğne, bir tane eksiltme. Bir tane sık iğne, bir tane eksiltme. Diğer tarafta nasıl yaptıysak aynı o şekilde eksiltmelerimizi tamamlayacağız. Burada kaç sıra eksilttiyseniz aynı o şekilde yapacağız. Bakın şuradan hemen size sayı vereyim. 1, 2, 3 sıra örüp tamamlamış oldum. Aynı mantık olduğu için burayı ekstra göstermiyorum. Bu şekilde git gel yaparak 3 sıra eksiltmemizi tamamlayalım. Gösterdiğim şekilde diğer taraf yan kenar noktasında eksiltmesini yaptım. Sırayı tamamladım. Şimdi ağız kısmına sıra geldi. Ağız kısmını şöyle pileler halinde işaretleyicimle yerlerimi belirledim. Ben 4 tane pile yaptım. İpimi ördüğüm parçaya göre ayarladım. 4 pile yeterli geldi. Şimdi burada sık iğne halinde geçeceğim. Bu oluşturduğum pileleri de sık iğne ile birleştirerek tamamlamış olacağım. Hem ağız kısmı da toparlanmış olacak. Hemen bakın yan noktaya battım. Bir tane sık iğnemi ördüm. Şimdi çantamızın bakın ağız kısmına doğru çıkıyoruz. Yan kenarları tamamladık. Şimdi bu düz yaptığım yerlere birer tane batıp pileli yapacağım yere kadar geliyorum.
Bakın pile yapacağım yeri belirledim. Bu şekilde tutuyorum. Bir ilmek buradan, bir ilmek arka tarafından batıp bu şekilde sabitliyorum. Bakın pilelerimi sık iğne ile ördüm. Yanına geçiyorum. Şurada bir tane kaldı. Bunun da tepesine batıyorum. Ve bu şekilde pilemi tamamlamış oluyorum. İlk pilemi. Yanına geçiyorum. Sık iğne halinde devam ediyorum. Diğer pile noktasına gelene kadar. Bakın her birinin tepesine birer defa battım. Oluşturduğum pilenin şöyle tekrar düzeltip sık iğne ile birleştiriyorum. Bir tane buradan aldım, bir tane arkadan ve diğer parçadan. Kenar noktasında sık iğne yaptım. Arada kalan sık iğnelere yine birer defa batıp oluşturduğum diğer pile noktasına kadar geliyorum. Yine yer belirleyicimi çıkartıyorum. Pilemi şöyle düzeltiyorum. Aynı mantıkla burayı da bu şekilde sık iğne ile birleştiriyorum. Oluşturduğum diğer son pileye kadar geldim. Burayı da şöyle düzeltip yine aynı mantıkla birleştirip pilelerimi tamamlıyorum. Şimdi yan kenar noktasına kadar yine her bir sık iğnenin tepesine birer defa batıp başlangıçta olduğu gibi bakın. Birer defa batıp tamamlıyorum. Yan kenar noktasına geçeceğim bakın. Şimdi burayı yine sık iğne halinde devam edeceğim. Normalde burada eksiltmelerimiz vardı. Artık eksiltmelerimiz yok. Bakın çantamızın ağız kısmını bu şekilde pile haline getirmiş oldum. Arka kısmı da yapacağım. İyice çanta toparlanacak. Şimdi yan kenar noktasına geldim. Yan kenar noktası için de her bir sık iğnenin tepesine birer defa batıp yine sık iğne örüyorum. Artık eksiltmemiz yok kenarlar için. Bu şekilde devam ediyorum. Ta ki şuraya gelene kadar arka noktasına şöyle gelelim. Diğer tarafın pilesini de yine birlikte yapalım.
Gösterdiğim şekilde bakın yan kenar noktasını bir sıra sık iğne ördüm. Örgümü çeviriyorum çantamı. Şimdi yine aynı mantıkla bu tarafa da pilelerimizi öreceğiz. Bakın arka kısmı bayağı bir geniş. Ön tarafta nasıl yaptıysak bakın hizalamasını da aynı o şekilde yapmamız gerekiyor ki çantamız düzgün dursun. Şöyle ilk pilemi oluşturuyorum. Diğer tarafla eşit olacak şekilde ayarladım. Şöyle yer belirleyiciyle tutturuyorum. Diğer pileme bakıyorum. Aynı o şekilde ayarlıyorum. Bunu da tutturuyorum. Hepsini aynı mantıkla bakın pileliyorum. Burada sayının, santimin bir önemi yok. Eşit yapmaya dikkat ettiğimiz sürece gayet güzel olacaktır. Bakın zaten de şu an baktığımda eşit ilerliyorum. Şurada bir tane daha pilem var. Bunu da yapıp bakın bu şekilde çantamızın ağız kısmını tamamlamış olacağız. Şimdi tığımı yerleştireyim. Sık iğne halinde yine pile yapacağım noktaya kadar dümdüz geliyorum. Burada herhangi bir şey yok. Şu kısa ipi aradan yürütüyorum. Bakın her birinin tepesine birer defa batıp ilk pile yapacağım yere kadar geliyorum. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. Yine bakın pilemi ikiye katladım. Bu şekilde bir ilmek buradan, bir ilmek arka tarafına batıp sık iğnemi ördüm. Pilelerimizi aynı mantıkla örüyoruz. Bakın farklı değil. Aradaki sık iğnelerin tepelerine birer defa batıp ikinci pileme kadar geliyorum. Yer belirleyicimi çıkardım. Pilemi düzeltiyorum. Ve bu şekilde karşılıklı sık iğnemi örüp pile şeklini veriyorum. Bakın aynı mantıkla yapmış olduk iki pilemizi. Kalan iki pilemizi de yine yapalım. Şu sıra sonuna kadar gelelim. Burayı tekrar göstereceğim. Gösterdiğim şekilde diğer tarafın pile kısmını da tamamladım. Şimdi aynı mantıkla diğer köşe noktasına kadar geldim. Bir sıra yine burada sık iğnelerimizi örüyoruz. Herhangi bir eksiltmemiz yok yan kenar için. Başlangıç noktasına kadar dümdüz burada sık iğne halinde geliyoruz. Gösterdiğim şekilde kenar noktasını örüp geldim. Bakın bir sıra sık iğnemi ördüm. Şimdi çantamızın ağız kısmının olduğu yerdeyiz. Pilemizi yaptığımız yerdeyiz. Çantamızın ağız kısmına baktığımızda şu an çok açık duruyor. O yüzden ben bir sıra ağız kısmına, sadece ağız kısmına bakın önüne ve arka tarafına eksiltme yapacağım. Yan kenarlarda eksiltme yapmayacağım. İlk sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir tane sık iğnemi ördüm.
Yanına geçtim, ipimi çektim, tığımda tutuyorum. Yanına geçtim, ipimi çektim. Tığımda 3 tane ipim var. Üçünü aynı anda örerek eksiltmemi yaptım. Karıştırmamak adına bir tane yer belirleyici yerleştirelim. Burası ilk eksiltme başladığımız yer olarak kalsın. Şimdi eksiltmeden sonra bir sık iğne, bir tane eksiltme. Ağız kısmı için bir sık iğne, bir tane eksiltme. Bir tane sık iğne, bir tane eksiltme. Bir tane sık iğne, bir tane eksiltme. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğim. Yan kenar noktası yine dümdüz bir sıra sık iğnemizi örüyor olacağız. Arka tarafı yine ağız kısmı dediğim gibi bu kenardan başlayacağım. Bir sık iğne, bir eksiltme, bir sık iğne, bir eksiltme şeklinde tamamlayacağım. Burası yine yan kenar, bir sıra dümdüz sık iğnemi örüp başlangıç noktasına geleceğim. Sadece önü ve arkası için eksiltmeleri yapıyorum ağız kısmı için. Yan kenarlarda eksiltme yok. Bunu da söylüyorum. Şimdi işaretlediğim yere kadar anlattığım mantıkla gelelim. Gösterdiğim şekilde eksiltmeyi tamamladım. Yan kenarlarda bir sıra ördüm. Şimdi bir sıra hiç eksiltme yapmadan dümdüz öreceğim. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. Bu çıkardığım noktayı bir tane sık iğne yaparak başladım ve tepesine yine yerleştirelim. Başlangıç noktamızı bilebilmek için bir sıra her bir sık iğnenin tepesine birer defa batıp çantamı bir sıra daha örmüş olacağım. Daha sonrasında askımızı artık yerleştireceğiz. Bu şekilde her bir sık iğnenin tepesine birer defa batıyorum. Eğer ağız kısmı sizin ipinize göre açık geldiyse gözünüze, kullandığınız malzemeye göre burayı bir sıra daha eksiltme yapabilirsiniz. Ağız noktası şöyle biraz daha toparlansın istiyorsanız. Ama benim için yeterli. O yüzden bu sırada eksiltme yapmıyorum artık. Her birine birer defa batarak sıramı tamamlayacağım. Gösterdiğim şekilde başlangıç noktasına kadar geldim. Bir sıra ördüm. Yeterli geldi benim için artık. Yer belirleyicimi çıkartıyorum. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine batıp ipimi kaydırıp bir tane de zincirimi çekiyorum. Burada çantamızın ağız kısmını dikebilmek için şöyle yeteri uzunlukta ipimi kestim. Şimdi çantamızı bu şekilde tamamladıktan sonra sıra geliyor çantamızın askısını sık iğne halinde örmeye. Yani şöyle askılarımı hemen alıp göstereceğim. Askımın ölçüsünden zaten bahsetmiştim. İpimi parmağıma doladım, bir tane zincirimi çektim. Şöyle askımın arasından geçip bir tane sık iğnemi örüyorum. Şu kısa ipi aradan yürüteceğim. Tekrar halkanın arasından battım, ipimi çektim, bir sık iğne. Tekrar batıyorum, bir sık iğne. Yarısı kadar bakın şöyle komple de yapabilirsiniz ama ben yarısı kadar yapacağım. Yarısı kadar sık iğnemi örüp Bu şekilde askımı ipimle tamamlıyorum. Yarısı kadar gösterdiğim şekilde sık iğne halinde örüp tamamladım. En son bir tane zincirimi çekiyorum. Şöyle dikiş yapabilmek için diğer tarafta, çünkü dikiş için ipim yok. Şöyle uzunca burayı kesiyorum. Ve bu şekilde askımı da tamamlamış oldum. Diğer askımı da gösterdiğim şekilde yine sık iğne halinde ördüm. Burada çantada uzun ip bıraktığım için burada çok uzun ip bırakmadım. Şöyle kısa ip bırakmak yeterli. Şu ayırmış olduğum ipime yün iğnesini yerleştiriyorum ve artık çantama sabitleyeceğim askımı. Askımı şu şekilde aldım. Bakın başlangıç noktası şurası. Şuradan itibaren birleştirmeye başlıyorum askımı. İpimi sabitledim. Bir ilmek buradan, bir ilmek sıradaki ilmeği şöyle batıp birleştiriyorum. Bir ilmek buradan, bir ilmek askımdan batıyorum. Bu şekilde birleştirmemi yapıyorum. Sıkıştırıyorum bakın. Sıradaki ilmeklerimi bu şekilde birleştirdim. Bir ilmek buradan, bir ilmek askıdan batıyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. Birleştirme oldukça basit. Önemli olan şu yan kenarı ayırt etmeniz. Bakın yan kenarımız burası. Ağız kısmını komple diğer kenar noktasına kadar şöyle burayı komple birleştireceğim. Gösterdiğim şekilde askı bölümünde dikerek tamamladım. İç kısmını şöyle göstermek istiyorum. Gayet güzel, derin, geniş bir çanta oldu. Şöyle iplerimi de yerleştirip kalıbını düzgün bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın bayağı geniş oldu. Dilerseniz iç kısmına kese astar kullanabilirsiniz. Ağız kısmını çıt çıt dikebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bakın gayet güzel, kullanışlı bir çanta hazırlamış olduk. Evet, çantamın yapılışı bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.